Anne. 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 Anne.
Ya ne orada değil, ne var?
Anne. Anne.
Ferhat.
Anne.
Üzerinde.
Aa, parayı almadım.
Anne.
Bana 100 lira ver, hesabını atayım.
Kadın Kur'an okuyor ya.
Hatta 100 lira ver, 150 atayım hesabını.
Anne.
Vallahi yok.
Anne bir cam açsana, seni göremiyorum. Anne. Anne camı tam açsana, seni göremiyorum. Anne biz parka gideceğiz.
Güle güle.
Tamam biz gideceğiz, biraz parka geleceğiz. Allah'a emanet ol.
Sen niye kadını rahatsız ediyorsun? He? Sen kadını niye rahatsız ediyorsun?
Annem dedi ben bir yere giderken benden izin alın, ben de onu söylüyorum.
Hele arkadaşlar şunun haline bakın. Ver, ver hele. Ver. Her şunun haline bak. Allah aşkına. Can. Anne.
Anne. Anne.